Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz gezintiden daha yeni geldik. Biraz yorgunuz. Ama konumuz şu an gündemde olan korona arkadaşlar. Malum bu illet yakamıza iyicene yapıştı. Değil mi paşa? Videolar çekemiyoruz arkadaşlar. Böyle sık sık video çekemiyoruz. Malum sokağa çıkma yasağımız var. Bu korona ile arkadaşlar başımız gerçekten büyük bir dertte. Bizim gerek çalışma gerekse hayatımızı etkiliyor. Tabii herkes etkilediği gibi. Bugün çarşıya indim arkadaşlar. Dersiniz ki böyle bir insanın gerçekten psikoloji bozuluyor. Herkeste maskeler. Ne bileyim markete giriyorsun kalabalık almıyorlar. Yakın temas kurmayın diyorlar. İyicene böyle hayatımız böyle bir kısıtlandı bu illet yüzünden. Ve şu Ramazan'ın hürmetine Yüce Allah'ımızdan inşallah bu illeti def eder. Buna inancımız sonsuz. Allah şükürler olsun gene yakın çevremizde böyle bir koronavirüsten etkilenmiş, hastalanmış, ne bileyim ölmüş, bu vakayı yaşamış bir tanıdığımız yok. Ona şükür. Allah'a şükürler olsun. Tabii buna rağmen gene de biz tedbirlerimizi alıyoruz. Biz arkadaşlar Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeyiz. Balı Mahallesi'ndeyiz. Aynı zamanda tekel işletmeli yapmaktayız. Daha önceden de söylemiştim size. Çalışma saatlerimiz bizim de değişti. Hafta sonları kapalıyız. Sokağa çıkamıyoruz. İnşallah bu Ramazan sürecinde bu olayları atlatırız ve bir an önce normal hayatımıza geri döneriz inşallah arkadaşlar. Mesela paşamıza bir eş getirdik. Getireceğiz daha doğrusu, getiremedik. Bu virüsten dolayı gidemiyoruz. Bundan nasibini paşa da alıyor. Onu gitmemiz için bu virüsün ortadan kalkması lazım. Ne bileyim arkadaşlar işte. İnşallah bu kötü süreçten en iyi şekilde atlatır ve kurtuluruz. Artık Ramazan da geliyor. Yarın gece oruca kalkacağız. Allah'tan umut kesilmez diyoruz arkadaşlar. Şimdilik videoyu sonlandırıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.